Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Şimdi bazı arkadaşlar şunu soruyorlar. İyi bir kuş nasıl ayırabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Neye benzemelidir? Şimdi bu çok karmaşık bir şey. Yani öyle olacak, böyle olacak diye bir kural yok. Bütün kural kuşun güzel ötmesi. Ama yine de bazı büyüklerimizin bize anlattığı şekilleri vermeye çalışacağım. Tabi bunlar yani %100 bu ötücüdür olacak anlamını taşımaz. Sadece varsayımlar üzerinde veya belli tecrübeler üzerinde yoğunlaşmış bilgilerdir. Mesela kuş nasıl ayıracağız? Tek kuyruk olsun. Yani kalem gibi bir kuyruğa sahip olmalı. Yani şu çatal kuyruk dediğimiz kuşlar var. Bu şekilde kuyrukları açık olur. Bunlar pek ötemezler. Benim tecrübelerim tabii. Çünkü çatal kuyruk olduğu için bu kuyruklar sağa sola değiyor. Ötümünü kesiyor. Dolayısıyla biz böyle tek kuyruklu kuşlar tercih ederiz. Bacakları uzun olsun. Yani bastığı bütün o bacaklar yani uzun olmalı. Yani kısa bacaklı böyle bodur, füze gibi duran kuşlar pek ötücü değildir. Yani biraz tünekte dik durmalı yani. Boynu uzun olsun. Yani şu boyun bahsettiğimiz o kısa Bodur kuşlar var mesela, hep böyle dururlar. Onlar çok ötücü çıkmaz yani. Biraz boynu uzun olmalı. Ondan sonra gözler yuvarlak ve pörtlek olsun. Yani kısık gözlü kuşlar vardır mesela, böyle Çinli gibi. Onlar da mesela pek ötücü değildir yani. Biraz daha böyle yuvarlak. Gözler biraz daha dışarıya doğru taşmış olanlar. Bunlardan tercih edin. Gaga kalın ve uzun olsun. Gaganın kalın ve uzun olmasının avantajı şu: gagadan çıkan son ses daha verimli çıkar. Yani küçük kısa gagalı kuşlar genellikle ders yaparlar. Dersi çok sever. Ama şu uzun gagalı kuşlar vardır mesela. Yani şu şekilde uzun olanlar. Bunlar mesela daha son sesi daha pürüzsüz ve net çıkartırlar. Kuşun rengi genellikle lahana renginde olanları tercih edin. Yani böyle kara kuşlar pek tercih etmeyin. Gerçi atalarımızın birçoğu der ki kara kuş her zaman daha iyidir. Yani dişi damar dedikleri kuşlar var ama çok nadirdir bunlar. Bunları temin etmek de zor. Bulması da zor. Dolayısıyla siz yani en basit yöntem lahana rengi olan kuşları tercih edin. Yani sarısının çok olması önemli değil yani. Renginin daha böyle yeşilim tonlarında olması ve lahana renginde olması iyidir. Kaşlarında yaşmak olması güzeldir. Veya çene altında yaşmakları vardır şu şekilde. Veya kaş üstünde. Bu yaşmaklar sarı yaşmaklar tabi. Bunlar onun ergenliğe geçtiğini gösterir. Bunlar da iyi öter. Şimdi burasını fiziki kısımlardı. Tabi bunları bulmak bir kuşta, hepsini bir kuşta bulmak kolay değil. Ama yine de şansınızı deneyeceksiniz tabii ki. Şimdi bu kuşu aldınız, varsay ki buldunuz böyle bir şey. Götüreceksiniz onu bir geçim yapan bir yere. Tek bir kuş alın, iki kuş alın işte.
Birini sağ tarafınıza koyun, birinizi sol tarafınıza koyun. Aralarında 25'er 30'ar metre olsun. Ağ falan olmasın yani. Yani kuş tutmayla alakası yok bu işin. Bu iş dinlemeyle alakalı. Sağınıza koyduğunuz kuşunuzu, solunuza koyduğunuz kuşunuzu kulaklarınızın hizasında olsun. Gözleriniz kuştan hiçbir zaman ayırmayın. Eğer mümkünse onları bir metrelik sopalara takın. Karıncalar gelip devamlı kuşları rahatsız etmesin veyahut etrafta dolaşan başka börtü böcekler oluyor bazen. Onlar kuşların ötümünü keser. Biraz daha sopalarda böyle olursa şu şekilde buralara takarsanız 1 metre yeter yani size. Geçim yerine geçin. Kuş burada en az 2 saniye ötmeli. En az. Yani 2 saniye ortalama 6-7 sayı yapar. Yani bu 2 saniyeden kastım kuşa üstünden geçen kuşlara yüksek tonda ve uzun geri çağırabilmek için elinden geleni yapmalı. Bunu yapmıyorsa zaten ona 15 dakika verin veya yarım saat vaktinizin durumuna göre. Bunu yapmıyorsa salın gitsin. İsterse kuşun güzeli olsun yani. Bu ötmeyecek. Bunun ötme şansı hiç yok. Dolayısıyla fiziki durumlarını seçtiniz ya, gördünüz ki kuş ötücü değil, bağırmıyor kuşun arkasından. 2-3 saniye arkasından mutlaka bağırmalı. Bunları yapmıyorsa postalayın gitsin yani. Hiç acımayın yani. Kime acıyacaksınız? Kendinize acıyacaksınız tabii. Kuş bundan memnun kalacaktır. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey yani. Ayrıca bir de kuş cömert olmalı. Yani o sopalara taktığınız kuş mutlaka o yarım saatlik süre içerisinde 5-6 kere, 7 kere, 10 kere mutlaka böyle bir uzun uzun ötmeli. Hatta ballı kaymak olur. 2-3 ağız farklı makaralarda seslenmelidir ki bunun cömert olduğunu gösterir, uzun olduğunu gösterir. Ve bunları dinlerken de sesi pürüzsüz ve berrak olmalıdır. Yani çatlak çutlak böyle ters ters sesler vardır mesela. Çat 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 çat, tuhaf tuhaf veya kaç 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 sesler veya kuç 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 gibi taş kurbağa desenlerinde. Bunlar yaramaz sesler. Bunu da hemen salın gitsin yani. İstediği kadar uzun olsun. Keyif vermez yani.
Şimdi bunların hepsini buldunuz, ettiniz. Cömertini de buldunuz. İşte 2-3 saniyede öttüğünü buldunuz. Kuşların fiziki durumunu da kafanıza göre belirlediniz. Ballı kaymak. Artık buna bir sandık kurmak yeterli gelmeyecektir. Bak bunu açık söylüyorum. Çünkü o yine de aldatıcıdır. Kuşu ham makaraları yine söyler. Kuşunuzu aldınız, koydunuz bir kenara. Diyelim Ekim'de temin ettiniz. Aralık ayında da bu sesleri ve tonajları ve berrak, temiz tondaki gırtlağını verecektir. Fakat 6-7 ay sonra kafese oturmaya başladığı zaman ve yeme alıştığı zaman Mayıs ayında aynı tonları duyamayabilirsiniz. Şimdi tabii şaşırtır sizi. Dersiniz ki ulan ben bunu bu şekilde ayırmıştım. 7 ay sonra bu kuş ne oldu? Yani buna da aldanmayın. Mayıs ayında bir kulak verin ona. Eğer çırlıyorsa, nazlanıyorsa, çok fazla hatalı sesler yapıyorsa, geçme yapıyorsa Mayıs ayında tekrar salmak zorunda kalacaksınız. Artık biliyorsunuz bu işleri. Fluryacının hiçbir zaman senesi bitmez. Yeni çarelere, yeni ufuklara yelken açacaksınız. Bunlar hep şeydir yani, şans. Yani hiç ummadığınız şöyle küçücük bir kuş de bir derya çıkar. Bahsettiğim fiziki ve diğer örneklerde vermiş olduğum bilgiler ışığında bile iyi bir kuş çıkmayabilir. Dolayısıyla bu tamamen şans. Bu herkese nasip olmaz tabii. Deneyeceksiniz. Devamlı denemekten geri durmayacaksınız. Devamlı iyi bir kuş bulmak için elinizden geleni yapacaksınız. Fakat iyi bir kuş bulacağım diye kuşları da telef etmeyin. Mutlaka daha ilk döneminde onları salın gitsin yani. Hiç tutmayın elinizde. Çünkü nerede çokluk orada bokluktur. 100 tane kuş beslemenin bir alemi yok. Sonuçta bir tanesini öttüreceksiniz. 5 tane de beslemenin bir alemi yok. Eğer 5'i de kötüyse 5'ini de salacaksınız. Hiçbir gereği yok yani. O nedenle kuşlara eziyet etmeyin. Bu seçicilik ile kuş seçilmez. Seçseniz bile bütün mesele florya kuşunda şekli şemali tipi değil, çıkarttığı seslerdir. Seslerinde iş yoksa, ötemiyorsa, ötemeyecek durumdaysa salacaksınız. Ancak kuş böyle bulunur. Ve atalarımız şunu söyler: kuş salmasını bilmeyen adam floracı olamaz. Hele ki ötümcü hiç olamaz. Dolayısıyla kuş salmayı da öğreneceksiniz. Bu vesileyle bu videoyu da burada kapatıyorum. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Allah hepinize yar ve yardımcı olsun. Hoşça kalın.